Serdar Turgut. Washington mesajı aldı. Yeni bir SuriyeTürkiye stratejisi oluşturulacak. Ulusal Güvenlik Danışmanı Bolton Washington'a döndü. Bölgedeki turu süren Pompeo'nun da mesajları buraya iletildi. Amerika'nın ulusal güvenlik camiası yeni bir Türkiye stratejisi oluşturmanın aciliyetini görmüş durumda. Belki de bu yazı yayınlanmadan önce yapılması beklenen Başkan Erdoğan-Trump'ın telefon görüşmesi gerçekleştirilmeden Türkiye için yeni bir bakış açısı oluşturulması gerektiğini görüyor bu camia. Bolton Ankara ziyaretinde Türkiye'nin kırmızı çizgilerini net gördü. Yeni bir yaklaşıma ihtiyaç olduğunu ve eski tavırlarla bunu götüremeyeceklerini anlamış durumda. Trump zaten bu fikirdeydi. Yani anlayacağınız Amerika, Suriye temel alınarak Türkiye ile ilgili yeni yaklaşımlar oluşturma aşamasında. Beyaz Saray'ında Başkan'ın Erdoğan ile görüşmesinden önce net fikirler istediği belirtiliyor burada. Bu yeni yaklaşım oluşturulurken Amerika'nın ulusal güvenlik camiasının elindeki şu anki durum raporu şöyle. Bu durum raporun son derece gerçekçi olmasına ve Amerika'ya da sert eleştiriler içermesine şaşırmayın. İstihbaratçılar bu şekilde düşünmek ve gerçekleri söylemek zorundalar. Başarının ancak böyle davranılırsa geleceğini düşünüyorlar. İşte durum tespiti. 1. Hem Amerika hem de Kuzey Suriye'deki Amerikan üslerine özel kuvvetleriyle konuşlanmış İngiltere ve istihbaratçılarıyla orada bulunan Almanya'da bölgede Türkiye'ye rağmen bir adımın atılmayacağını kabul ediyor. 2. Batı devletleri bölgede huzuru sağlamak için ortak olarak terörist ilan edilmiş PKK ile bağlantılı olduğu bilinen PYD-YPG gibi asimetrik militer güce güvenilmemesi gerektiğini konuşmaya başladılar. Bölgede düzeni Türkiye gibi ikinci en büyük NATO gücü, devlet yapıları köklü ve sağlam bir demokrasiye ihtiyaç var. 3. Amerika bölgede kurtardım dediği alanlarda büyük yıkımlara yol açtı. Şimdi de o yıkımı toparlayamıyorlar. Türkiye ise her operasyonu mümkün olduğu en az yıkım ile gerçekleştirdi. Sivil halkı koruyucu davrandı. Operasyonlar bittikten sonra da Türkiye o bölgelerde büyük yeniden inşa faaliyetleri başlattı ve sosyal yaşamı da hızla kurdu. Bu yüzden Türkiye'nin PKK'ya yakın nüfus dışında bölgede çok büyük bir prestiji var. Bu yüzden anayasa yazılması aşamasında ve ondan sonraki yeniden inşa sürecinde Türkiye aktif bulunmadan başarılı olunması mümkün değil. 4. Türkiye'nin Kuzey Suriye'deki Kürt nüfusu ile bir problemi yok. Olmadığı gibi bölgenin genç Kürtleri Türklerin bölgede kurmuş olduğu üniversitelere gidiyor. Hastanelerinde tedavi oluyor ve mültecilere yaklaşımı nedeniyle Türkiye'ye sempatiyle yaklaşıyorlar. Bu nüfus asıl YPG'ye karşı onun ateist Marksist politikalarını istemiyorlar. 5.
Türkiye, YPG unsurlarını Kürt nüfus içinde ayrıştırabileceğini, bunun mümkün ve hemen yapılması gereken bir şey olduğunu düşünüyor. 6. Amerika'nın düzenli, koordineli ve zamana yayılmış çekilme işlemi içine bu ayrıştırma programı da bir an önce alınmalı. 7. Türkiye'nin ulusal güvenlik politikası terörist unsurların sınırına yakın bölgeden uzaklaştırılmasına dayanıyor. Ve eğer Amerika YPG-PYD unsurlarını Türkiye sınırından 40 kilometre kadar güneye çekebilirse, Türkiye'nin yapacağı operasyona ihtiyaç da kalmamış olabilir. Böylece Amerika'nın daha önce güvence vermiş olduğu sahadaki YPG güçleri sınırdan uzakta bir bölgeye çekilmiş olur. Hem de Türkiye ile bağlantıları kesilir. Bu güç Irak'taki Amerikan üslerindeki Amerikan güçleriyle bağlantılı olarak ileride DAEŞ unsurlarına ve İran milislerine karşı güneyde hareket yapmak için kullanılabilir. 8. Bu süreçlere girildiğinde buna daha önce onayını vermiş olan Putin'le Trump arasında konuşmalar yapılması ve bir aşamada iki liderle de zaten diyaloğu süren Başkan Erdoğan'ın da sürece girmesi ve bu üçlü zirvenin bölgeye kalıcı düzen getirmesi için çalışmalar sağlanmalı. Serdar Turgut, Habertürk. Bu tarz videoların gelmesi için yazılarla ilgili yorumlarınızı, düşüncelerinizi, videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bize destek vermenizi rica ediyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, dostça kalın.